Tutuklu sevdalar. Tutsaktı benim sevdalarım. Daha, daha başlarken tutukladım. Attım içeri. Cayır cayır yandı yüreğim. Tek başına. Acımadım. Ne kendime, ne de sevdalarıma. Dağlar gibi büyüdü. Sığmadı içime. Rüzgarlara açtım yanan bağrımı. Sevdalarım bana, ben kadere tutsak. Çetin yollardan geçtik birbirimize sarılıp. Tutsaktı benim sevdalarım hep. Yasaklı, yasaklı kimselere denk düştü yolumuz. Yasak aşklara karışmasın diye adımız, birbirimizin zindanı olduk. Yargıç ise kendimiz. Mahkum oldu bize en güzel yıllarımız. Temiz kalsın diye alnımız, vicdanımız, müebbet cezalarla susturuldu bütün feryatlarımız. Benim sevdalarım tutsaktı hep. Gözlerimde yakaladım sevdalı yüreğimi. Görmezden, görmezden geldim sevdalı bakan gözleri. Duymazdan geldim içime dolan ateşli sözleri. Kendime tutsak ettim en deli sevdalarımı. İçime gömdüm feryat ve figanlarımı. Korlarda dağlandım, alevsiz ve dumansız. Çektiğim, çektiğim bir dertti ki çaresiz, dermansız. Dedim ya, tutsaktı benim sevdalarım. Zincirliydi bana. Tutsaktım ben, yakamı bırakmayan tabularıma. İşte böyle tutsaktı, tutsaktı sevdalarımız.
Hamdiye Okudan.